Selam, ben Kıvanç Ökten. Magazin turumuza klasik fizik IFBB Pro'muz Ersin Adaklı ile başlayalım. 2019 yılında Japonya'da yapılan amatör olimpiyada overall şampiyonu olarak pro kartını kazanan ve Ağustos ayında Güney Kore'de ilk profesyonel yarışmasına çıkmaya hazırlanan Ersin Hoca bir fizik güncellemesi paylaşmış. Kendisinin hiçbir bölgesi diğeri tarafından gölgelenmeyen çok dengeli, komple bir fiziği var ve bu klasik fizikte aranan bir özellik. Aynı kategoride IFBB Pro olan bir diğer sporcumuz Ali Emre, geçtiğimiz Aralık ayında Battle of Texas yarışmasında podyuma çıkmış 14. olmuştu. Umarım Ersin Hoca çok daha iyi bir sonuçla Adana'ya döner. 2019'daki NPC Worldwide Rusya Şampiyonası'nda süper ağır siklet birincisi olan ve daha şimdiden dünya standartlarında bir alt vücut gelişimi sergileyen Mustafa Yıldız, hareket aralığını arttırmak için iki jump box'ın üzerinde durduğu bir dumbbell squat videosu paylaşmış. Ayaklar arasındaki mesafe geniş olduğu ve parmaklar dışa baktığı için özellikle kalça ve iç bacağı çok iyi vuran bu egzersizi ben de evde sıklıkla yaparım ve hiç denememiş olanlara da şiddetle tavsiye ederim. Mustafa Yıldız Open kategoride pro kart alabileceğine çok inandığım bir isim ve bir sonraki podyum performansını merakla bekliyorum. Off-season'a hızlı bir giriş yapan Iain Valliere etkileyici kaldırışlar yapmaya devam ediyor. Kanadalı vücutçu bu sefer de 675 pound yani 307 kiloyla 6 tekrar deadlift yaptığı bir video paylaşmış. Bugünlük bültenleri hazırlayabilmek için profesyonellerin antrenmanlarını yakından takip etmeye başladım ve çoğunun aynı şekilde çalıştığını fark ettim. Belli temel hareketlerde sürekli ağırlık arttırmaya çalışırken diğer egzersizlerde kontrollü negatifler kullanmaya, kas beyin bağlantısını daha iyi kurarak o bölgeyi çok daha iyi izole etmeye çalışıyorlar. Özetle yarı powerlifter, yarı vücut geliştirmeci gibi antrenman yapıyorlar. Bu şekilde antrenman yapan bir diğer sporcu da Hunter Labrada ve fiziğine bakınca spor salonunda sadece pump yapıp evine gitmediği, düzenli olarak büyük ağırlıkların altına girdiği kaslarının sert ve yoğun görüntüsünden rahatlıkla anlaşılabiliyor. Hunter paylaştığı bu fizik güncellemesinde ağırlığının 124 kilogram olduğunu, yakında hangisi olduğunu açıklayacağını söylediği bir sonraki yarışmasına 17 ile 23 hafta arası kaldığını söylemiş. Hunter ile Iain Valliere'in arasında geçen sene başlayan dostça bir çekişme söz konusu. Hunter Tampa Pro'yu kazanıp 1-0 yapmıştı. Ian Mr. Olympia'yı onun bir sıra önünde bitirip durumu eşitledi. Umarım 2021'de bu ikiliyi tekrar aynı podyumda görürüz. Bu tarz rekabetler vücut geliştirmeye heyecan katıyor çünkü. Gelelim New York Pro için favorim olan Justin Rodriguez'in fizik güncellemesine. Dominikli vücutçu geçen sene Chicago Pro'da yendiği Nick Walker'dan da ilk profesyonel yarışmasına çıkacak olan Blessing Awodibu'dan da çok daha tecrübeli bir sporcu ve bence ünvana en yakın isim. Justin'in en büyük problemi kondisyonlu geldiğinde ön bacaklarının dış kısmının doluluğunu kaybetmesi ve bunun geniş üst vücuduyla alt vücudu arasında dengesiz bir görüntü ortaya çıkarması.
Eğer koçu bunun önüne geçebilecek bir reçete bulduysa 15 Mayıs 2021 günü podyum bayağı karışacaktır. Klasik fizik IFBB Pro Arash Rahbar, Ronnie Coleman'ın tüm kariyeri boyunca antrenman yaptığı Metroflex Gym'e gidince ekstra bir motivasyon hissetmiş ve 225 pound yani 102 kilogram ile tek kol dumbbell row yapmış. Bu paylaşımı görünce aklıma Arnold ve Franco Columbu'nun bir anısı geldi. İkisi birlikte squat yaparken Franco normalde çok rahat kaldırdığı bir ağırlıkla zorlanmış ve barı rack'e geri koymuş. O sırada Franco'yu antrenman yaparken izlemek isteyen birkaç İtalyan genç salona girmiş. Hayranlarını hayal kırıklığına uğratmak istemeyen Franco birkaç dakika önce kıpırdatamadığı ağırlıkla 8 tekrar yapmış. Araş'ın paylaşımı da Arnold'un kitabında yer verdiği bu anı da fiziksel performansın zihinle ne kadar alakalı olduğunun kanıtı aslında. Biri favori vücutçunuzu sorduğunda bence isim yetmez. Yıl ve yarışma ismi de vermek gerekir. Benim için bu bodybuilding.hero isimli kanalın dün bir kısmını paylaştığı Shawn Ray'in 1999 Mr. Olympia performansıdır. Video bittikten sonra YouTube'da aratın ve kendisini Mariah Carey'nin efsanevi My All şarkısı eşliğinde sergilediği şiir gibi poz rutininde izleyip büyülenin. Günün sorusuyla finali yapalım. Yıl ve yarışma ismiyle birlikte favori vücutçunuz kimdir? Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.